Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Herkese merhaba. 18 Eylül 2024 Çarşamba, İstanbul At Yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimiz sadece ikinci altılı ganyan oyununa dahil koşulara aittir. Dördüncü koşu, çim pistte start aldığı yarışlarında sergilediği istikrarlı ve başarılı performansı 2 numaralı Ultimate Decision'ı koşunun favorisi yapıyor. 3 ay aranın ardından sentetik pistte bir yarış gören 3 numaralı Sultan Spirit ile Ankara çiminde start aldığı son yarışında 3. olurken iyi bir performans gerçekleştiren 7 numaralı Filius Ventus'ta kazanma şansını yüksek bulduğum safkanlar. 5. koşu, uzun mesafe deneyimi olmamasına rağmen sentetik pistte başarılı koşan formda 4 numaralı Hurricane Heart ile 3 ay ara vermiş olsa da yeterli hazırlıklara sahip görünen 5 numaralı Atoride arasındaki mücadelenin kazananı belirleyeceği kanaatindeyim. 6. koşu, yarış yaşamlarına yeni başlayacak olan 3 yaşlı dişi Arap taylarının çim pistte mücadele edecekleri koşuda, çalışmalarında rakiplerinden daha hazır oldukları izlenimini veren 4 numaralı Balasya, 3 numaralı Avcin ve 8 numaralı Renkli Kız'ı birlikte değerlendirmek gerektiği fikrindeyim. 7. koşu, çıkışta startta oyalanıp dördüncülükle yetindiği son yarışını dikkate almadığım formda 14 numaralı Yeniköy'ün kazanmasını bekliyor ve tek bırakıyorum. 8. koşu, farklı pistlerde start aldığı 3 yarışını da kazanarak formunu kanıtlayan 2 numaralı Database koşunun favorisi olmayı hak ediyor. Çim pistte start aldığı ilk yarışını kolay kazanan 4 numaralı Sordun Fire ile Bursa'dan formda gelen 1 numaralı Çerkezköylü favorinin hata yapması halinde devreye girebilirler. 9. koşu, uzun mesafelerde pist ayrımı yapmadan istikrarlı ve başarılı koşan 4 numaralı Gökyüzünde ilk şansı verdiğim safkan. Son yarışlarında toparlanmış olduğu izlenimini veren 2 numaralı Munzur ile sentetik pist performansı tatminkar 5 numaralı Kunya diğer şanslı olduğunu düşündüğüm isimler. Altılı Ganyan şablonu. 1. ayak 2, 3, 7. 2. ayak 4, 5. 3. ayak 4, 3, 8. 4. ayak 14. 5. ayak 2, 4, 1. 6. ayak 4, 2, 5 şeklinde. Tahminlerimizi www.startingbox.com.tr adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.